Şöyle pasını Neymar'a veriyor. Neymar içe doğru dolduruyor. Orada Ronaldo. Ronaldo çok güzel çekti. Ronaldo düz koşuda bomboş pozisyonda. Ronaldo. Oo, müthiş bir gol. Merhaba arkadaşlar. Çılgın Bardak kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle online maç yapacağız. Kardeşim ve ben teke tek kapışacağız. Ben ondan biraz güçlüyüm ama yine de şansını denemek istedi. Evet, oyunu kuralım hemen. Şöyle oyun oluştur. Oyunumuzu oluşturalım. Evet, onun kadrosuna hemen bir bakalım. Kalede Etimov. Defansta Trereri, Westerman, Kennedy, Fry. Orta sahada Spyline ve More. İleride de Kane, Balotelli, Arthur ve Otobar. Benim kadroma tekrar bakalım. Kalede De Gea, defansta Alaba, Ramos, Chiellini, Miranda, orta sahada Quaresma, Rooney, De Bruyne. İleride de Cristiano Ronaldo, Arda Turan ve Neymar oynuyor. Neymar oynuyor. Evet, oyuna başlayalım arkadaşlar. Şöyle bakalım maçın galibi kim olacak? Ufak bir kasma olabilir. O da hani çok normal. Beşiktaş JK ve Ankara Gücü maç yapıyor. Evet, maçımıza başlayalım.
So for some goals then today.
O da kötü oynamıyor. Gerçekten o da güzel oynuyor.
Oh, determined challenge there.
Bakalım kim kazanacak maçı.
Kane. Fine tackle by Miranda.
Şöyle Arda Turan Neymar'a. Evet, Neymar düz koşuda çok hızlı. Hafif bir kasma görüyoruz. Şöyle Quaresma vurdu, olmadı. Olmadı. Quaresma vurdu orada.
Oh, well intercepted.
Quaresma'dan bir rovaşata ve kaleci Etimov topu engelliyor kaleye girmesini. Sergio Ramos'tan ileriye dolduruş Quaresma.
Sends it long. Oh, that's a pointless challenge.
Evet, kırmızı kart.
The ref sends him off.
Kırmızı kart diyor Kennedy. Faul yapan Kennedy, kırmızı kart. Evet, şöyle kutumuzu çekelim. Evet.
By the goalkeeper.
Kaleci Etimov topa engel oluyor.
Sends it long.
Ronaldo, evet. Bomboş pozisyon. Ronaldo olmadı. Turan vurdu. Niye Turan vurdu orada bilmiyorum ama Ronaldo kaldırdı.
So many goals
Ronaldo'nun vurması gerekiyordu. Turan vurdu orada. Değişik bir pozisyondu gerçekten. Evet, Chiellini Ronaldo'ya. Ronaldo topu kontrol etti ama defans izin vermiyor Ronaldo. Oo! Kaleci kaleci. Aa, gol yiyeceğiz. Aa, offside, offside.
Ball's played back for an offside.
Süper, süper. Offside. Abi orada çok boş bıraktım bir anda. Çok boş kaldı. Evet, Quaresma.
Quaresma'dan harika bir çalım. Quaresma vurdu. Direğin dibinden dışarıya çıktı. Gerçekten mükemmel bir pozisyon daha. Evet, şöyle tekrar oyunu başlatıyor Etimov. Neymar yetişebilecek mi topa ama Etimov daha yakın. Etimov alıyor topu. Bakalım maçın galibi kim olacak? Ankara Gücü Beşiktaş maçında. Evet, Ramos. Chiellini penaltı. Penaltı olmadı ya. Dışarıda engellerim diye düşündüm ama.
Ne kadar komik.
Evet, De Gea neler yapabilecek bakalım. Zıplamadı. Ya ben kaydıramadım ya zıplamadı. Ankara Gücü 1-0 öne geçiyor More'nin golüyle. Evet. Devam edelim şu şekilde. Evet, Turan oyuna başlıyor. Arda Turan'dan mükemmel bir çalım diyecektim. O nasıl bir defanstır öyle. Miranda koş. Miranda koş. Miranda gidiyor. Hayır, olmasın. Gol falan olmayacak. Olmadı. Chiellini çok güzel çekti topu. Şöyle pasını Neymar'a veriyor. Neymar içe doğru dolduruyor. Orada Ronaldo. Ronaldo çok güzel çekti. Ronaldo düz koşuda bomboş pozisyonda. Ronaldo. Oo, müthiş bir gol. Neymar'dan geliyor. Ronaldo kaldırdı gökkuşağıyla. Neymar topa vurdu. Evet, bir izleyelim son kez. Neymar'dan voley golü. Çok güzel bir gol. Evet, maça devam edelim. 1-1'lik eşitliği sağladım.
Of stoppage time.
İlk yarının bitiminde şöyle, evet. Neymar'dan yine boş pozisyon. Neler olacak bakalım. Evet. Olmadı. Kendi kalesine gol atıyordu.
Back to the goalkeeper.
Alaba doldur. Olmadı. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlamadan önce şöyle bir takım yönetimine bakalım.
The other team will want to take full advantage in the second half.
Kimler oynayabilir, kimler oynayamaz. Hepsinin gücü mükemmel aslında. Hiçbir sıkıntı yok. Maç istatistiklerine bakalım. Toplu oynamada %59 oranında Ankara Gücü'nden öndeyim. Alanda %63 alanında öndeyim. Ondan sonra toplam şutta 6'ya 2 bayağı bir ezme şeyi var. Hedefi bulan şutta 4'e 1. Kornerler yok. Pas tamamlamada %90 öndeyim. Faullerde 1-1 eşitlik var. Sarı kartlar yok. Offside'larda 1-0 Ankara Gücü önde. Evet, şöyle devam edelim. Maça başlayalım. İkinci yarıya başlıyoruz.
Off we go here. The managers have had a chance to have a word with their players, still anyone's game.
Evet, Arda Turan mükemmel bir boşluk yakaladı.
Süper bir boşluk. Bir rovaşata olmadı. Kalenin direğin dibinden dışarıya çıkıyor top. Evet. Güzel bir rovaşata golü. Aslında tam rovaşata da değil ama görebilirdik. Şöyle Turan'a. Turan'dan Ronaldo'ya. Ronaldo çekebilecek mi? Çekemedi. Quaresma orada top alıyor. Evet, Quaresma. Quaresma'dan Trivela görürsek çok güzel olurdu aslında. Lan.
Well cut out. Safety first. Back to the goalkeeper.
Arda vurdu, olmadı. Direğin üstünden dışarıya çıktı. Arda'ya bu aralar bir şeyler oluyor. Arda'yı değiştirmem aslında gerekebilir ama gerek yok çünkü Arda çok güçlü.
Ronaldo.
Ronaldo doldurdu içeriye Arda Turan. Arda Turan'dan çalımını attı. Evet. Faul.
Oh, that could be painful.
Evet. Kırmızı kart gelecek. Evet. İkinci kırmızı kartı Westerman yiyor.
Oh, it's a straight red. Let's see that one again.
Evet. Takım iyice çöktü.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Arda şimdi burada neler yapabilecek? Arda vurdu direğin üstünden dışarıda. Evet. Direğin üstünden dışarıda. Maça 9 kişiyle devam eden Ankara Gücü beni yenebilecek mi bakalım. Evet. Ronaldo. Ronaldo'dan Turan'a. Turan'dan Quaresma'ya. Quaresma bomboş bir pozisyonda. Amanın alamadık topu. Cellini. Cellini doldurdu. Ronaldo. Aa, Neymar offside'daymış. Zaten yanlış bir tuşa bastım orada. Orta açma tuşuna bastım. A'ya basacaktım. Rooney. Neymar. Evet. Neymar çekti. Neymar'dan mükemmel bir çalım. Neymar. Vurdu. Aa, vuramadı. Ronaldo tut. Ronaldo aldı. İçeriye doldurdu. Arda Turan alamadı. Hadi. Arda vurdu. Aman tanrım ya. İkidir C'ye basıyorum ya. Olamaz böyle bir şey arkadaş. İkidir C'ye basıyorum yanlışlıkla. Evet, maçı ben alacağım. Evet, Ronaldo. Oradan Neymar'a. Turan. Arda Turan. Arda Turan. Hop. Mükemmel bir hareket ve mükemmel bir gol. Süper. Geriye doğru çekti aslında. Yanlış bir şeyler yaptım orada ama.
Gave the goalkeeper no chance at all.
İzleyelim şöyle. Geriye doğru çekti topu. Süper bir hareket ve mükemmel bir falsoyla gol atıyor. Biraz basit bir gol de değildi aslında ama benim tarzım bir gol değil. Benim tarzım golleri zaten size hepsini geniş bir özetini göstereceğim.
Passed out wide then.
Kayıtlarda bütün gollerimin hepsi bulunuyor.
Sends it forward.
Evet. Offside.
The assist, and he's well offside.
Offside. Evet. Kane offside'a düşüyor. Ankara Gücü bundan sonra yapabileceği hiçbir şey yok. Neymar. Neymar'la vuralım şu. Aa, nereye gitti top? Saçma sapan bir yere gidiyor arkadaş ya.
Beşiktaş Ankaragücü maçında 2-1'lik üstünlüğü olan Beşiktaş daha neler yapabilecek? Evet, şöyle geriye doğru çektim. Süper bir voley. Amanın. Etimov süper çıkardı topu. İnanılmaz çıkardı. Şöyle bir de kornerden gol atalım. Süper bir gol daha. 3-1 oluyor maç. Neymar'dan mükemmel bir kafa golü daha. Şöyle bir izleyelim. Neymar süper bir şekilde bomboş pozisyonda topa öyle bir vurdu ki kaleye gümületti ve bitti maç. Evet. Beşiktaş Ankaragücü maçında 3-1 Beşiktaş kazanıyor.
Je suis là pour Erasmus. Vous êtes de tous, mais comprends pas. Vous vous battez pour moi.